Doğaya olan hayranlığını her fırsatta dile getiren megastar Tarkan, kendisini doğanın kollarına attı. Bisiklet turuna çıkan yıldız şarkıcı keçileri meleyerek çağırdı. Megastar'ın bu paylaşımı büyük beğeni topladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İstanbul dışında olan megastar Tarkan tatilinden paylaşımlarına devam ediyor. Doğaya olan hayranlığı ile bilinen ünlü şarkıcı şu sıralar tatilin keyfini çıkarıyor. Sosyal medya hesabından keyifli paylaşımlar yapan Megastar'ın keçilerle olan etkileşimi ise hayran bıraktı. Bisiklet turuna çıkan ünlü şarkıcı bol bol paylaşım yaptı. Turunu kare kare paylaşan Tarkan, yol üstünde karşılaştığı keçi yavrularını sevmeyi de ihmal etmedi. Keçileri meleyerek çağıran Tarkan o anları da paylaşımlarına ekledi. Keçilerle karşılıklı meleyen ünlü şarkıcı, "Hastayım keçilere," diye de ekledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.